katındık bu işe daha böyle oldu modeller dergi şimdi hangi televizyonlar geldi eski televizyonlar vardı, idi Tabii tabi ben ulaştım tam e, tasliha böyle globe idi işlerdir diye özünü bir fetre sürerdi kızardı yala e, akbara ki çıkardı o bilir, yani bir beş dakika isterdi üç dakika, beş dakika kadar isterdi. Ee, dedemiz o vaxtında e, Selece'de işlirdi. oldu onda. E, ataş istimali Bu e, toz dediler özüne. E, lehim. Lehim ederdi tozdan. E, filter var. Bu filter bir kez kızdı. Bir kez kızdı. Filter ekledi özü insidad var idi. E, hakikat patladı. O filtrenin parçası çaldı gözüne, gözüne zarar verdi o vaktinde. bizim vaktimizde, indi bu televizyonlar gözü her vakit kuturası var. Her vakit kuturası var. Bəs çok kere başarı yeri məqayet olsun. Bu bir. İkinci, Allah da özü rahmet eder başarı. Yani çok kere biz haberimiz yoktu. Karabaki avcımız için dedi. soğuq sıcaq havucumuz içindədir. Mən bir kərə baxaram deyirəm bu Allahın rəhmətidir. E, Karabağ'ı tutmadı bizi. Ə e, özü hafizdir. E, biz də inşallah hazırlayırıq öz millətimizi, Kifri millətini, Türkmən millətini xidmət edək. E, Fərqdə yoxdur inşallah biz bu məmləket inşallah birdir hapsı. Kürd, Türkmən, Ərəbi hepsi birdi. Hepimiz kardeşi. Tabi bu der dedemden geçenden sonra baktım bu der nefis kesinip e, kaldı dedim bu der ne nerede böyle kesinip bu der öğrenip ağzına. Tabi bugün burgular müthelleth olupdı, necma olupdı, bu der hiçbir burgu aslı kalmaz alemde. Hepsini açar. Nence burgu var yanımızda asıl kalıp da bu der nefisden açtık üzümler. Ondan sonra bildim, dedim bu aklın istimali edip de de en iyi şeydi bu burguları açmak için. O, bu der her kim görse yazdığı seni diğer, bu nedir bu hiçbir şey diyor ki. Biz حتماً بو بس فكراسة دان بلبت بو اي مادات ده اغذية مره ننجبر غوار حبسنا